Bir zamanlar İstanbul'da insanların elektrikle ilgili sorunlarını çözen bir umut ışığı doğdu. NAR Elektrik. Kurucusu Tolga Bey elektriğin gücüne inanıyordu ve ekibiyle birlikte her eve ışık olma hedefiyle yola çıktı. Başlangıçta küçük bir ekip olsalar da güvenilir hizmet anlayışlarıyla kısa sürede büyüdüler. Bir gün İstanbul'u büyük bir fırtına vurdu. Elektrik direkleri devrildi, şehir karanlığa gömüldü. Ama Tolga Bey ve ekibi hiç vakit kaybetmeden harekete geçti. Gece gündüz çalışarak hasarları giderdiler, insanları yeniden aydınlığa kavuşturdular. NAR Elektrik artık sadece İstanbul'da değil, çevre illerde de tanınıyor. Güneş panelleri, akıllı ev sistemleri ve enerji tasarrufu çözümleriyle sürdürülebilir enerji için çalışıyorlar. Bu sadece bir firma değil, güvenin ve samimiyetin adresi. NAR Elektrik. Güçlü bir gelecek için birlikte aydınlanalım. Siz de NAR Elektrik ailesine katılın, enerjinizi yükseltin.